Oluştur canlı yayın. Tabi burada abonelere link gidiyor olabilir.
Deneme yazsaydın altına falan. Sıkıntı yok abi, bakalım ya, bir şey olmaz.
<laughs> Niye gelmedi lan bu?
Dur bakayım, geldi. Şu an ben izliyorum abi YouTube'dan.
Dikey ha gelmiş.
Telefondan.
Aa, yatayla dikey karışmış.
Geldi. Hı hı.
Nasıl şu anda mesela?
Şu an senin kamera açın çok yukarıda. Biraz daha kendini küçültebilirsin abi. PUBG yazısını da alabilirsin istiyorsan. Ya da onu da küçültebilirsin.
PUBG yazısını dur şöyle yapsak. Burada işte
Arkadan ses geliyordur.
Hı hı, geliyor.
aa, bunları kilitlemişim ya. Dur hepsini bir açayım.
Dur bakayım.
Şimdi nasıl mesela?
Yayından bakacağım abi. Aynen, bak süper.
Burada işte oyunda şey görünüyor abi. Hani kimi vurdun, kimi ettin. Ha çok önemli mi? Aslında değil yani. Kimse orada kim vurdun, kimi ettiğine de bakmıyor yani. Aslında bak şu mantıkta yapılabilecek bir şey.
Çok da net olur biliyor musun? Şöyle yatay yapıp dikey kendini ortalarsan eğer.
Nasıl şu anda mesela?
Bakacağım abi, 20 saniyesi var.
Burada yayın daha izlenebilir oldu, değil mi?
Ya burada birini vurduğun zaman ortada ekranda yazı yazar. O gözükür sadece.
Ya zaten onu kimse takip etmez abi kim vurduğunu bence.
Hı, aynen. Kamerayı da işte kendine göre biraz daha küçültebilirsin. Tam PUBG'nin altına koyabilirsin. Sen bilirsin.
Abi şöyle.
Ya da sağ üstte.
Bak şöyle full screen oyunu gelsin. Şimdi ben kameraya bir Ali Cengiz yapacağım abi. Dur bekle. Nerede Droid Cam klonumuz? Şurada. Bunun filtreleri nerede? Advanced Mask Glow yapıyoruz buna. Heh. Şimdi Source Clone 2. Filters. Shape.
Yuvarlağı mı çekeceksin?
Circle.
Aynen. Circle güzel olur. Mirror ters ters oldu ama. Yok, aynı.
O şey değiştirebilirim. Sıkıntı yok.
Glow yapacağım. Dur, bunda ne var? Ha, glow yapmadık. Glow, okey.
Bir de masa üstüne açayım ben bu YouTube'u.
Color, color, infill, triangular, outer glow yapacağız. Inner fill'ine gerek yok. Intensity öyle kalsın. Select color. Şunu kırmızı yapsak mesela nasıl oluyor? O zaman böyle kamerada mesela kendimi de şöyle ortalayabilirim.
Aynen.
O ne lan? 10 tane izleyici var anlık. <laughs> Çok iyi ya.
Şu an şimdi ne yapıyoruz? Deneme yapıyoruz arkadaşlar.
Ha. Test yapıyoruz beyler.
<laughs>
Ayar yapıyoruz. Ayar yapıyoruz.
Yorumlarınızı yazın.
Olmamış. Herkes olmamış.
Sağ mı sola mı nasıl yapalım?
Sağa mı yatıralım, sola mı yatıralım arkadaşlar söyleyin.
İyi mi böyle?
Anlık.
<laughs>
Oldu olmadı. Olduysa 1'e, olmadıysa 2'ye. Ya bana ne diyorsanız 3'e basın. <laughs>
Yeter ki basın.
Siz abone olun da gerisi çok önemli değil.
Test 1 2 3 demiş Ahmet Şahin. Evet aynen test.
Aynen kardeşim.
Dikeyde şu an mesela kamera nasıl oldu?
Sola yatır kalbe yakın olsun diyor abi Ahmet.
Pompalarken az gelsin.
<laughs> Ay.
<laughs> Oğlum goy goy diye yayın açsak yemin ediyorum 500
Aslında böyle oynamasak da muhabbet etmesek daha iyi olabilir.
<laughs> çok çok muhabbet olur ya. Aa, İnsanlar abi bak Discord'u öbür Discord sunucumuza geçelim. İnsanları Discord'da da çağıralım. Arada yayına da mayına da alırız.
Olabilir.
Goy goy olur yani. <laughs>
<chuckles>
Gelen söver gider.
Ya sövsün abi, ne olacak?
Sensin ya. Öyle
Banlarız.
Toksik adam her yerde var. Önemli olan goy goy.
En önemli banlayabilmek.
Tabi tabi, yapıştır bana geç. Mesela bak Ahmet Şahin geldi. Yorumunu yaptı. Mükemmel.
Ve gitti. <chuckles> Abi şu ayar iyi şimdilik gibi duruyor.
Bence de normal kamera.
Bir de böyle denersin.
Ya bir de şimdi kameranın açısını değiştirmek o kadar kolay ki abi. Telefon olduğu için.
Aynen.
Aşağı, yukarı, sağa, sola hani. Ya yaparız yaparız Ahmet, ayıpsın.
Abi arada daşak modu yapın.
Sen abone ol, takip et.
Kurumsal oynamayın acayip sarar. <chuckles>
Bak biz daha neler yaparız. <laughs> Sen bizim goy goyumuzu az gördün. Oyuna kendimizi verince. <laughs> Balabin Icardi. Türkiye karışmış diyorlar, doğru mu?
Reis Türkiye karışmış diyorlar. Doğru mu?
Abi sen neredesin?
Evet.
Karıştı tabii. <laughs> Ortalık yangın yeri.
Icardi mi geldi yayına?
Neyse arkadaşlar, kapı çaldı, beni almaya geldiler. <laughs> Ben gidiyorum.
Ahmet Şahin sağ olasın.
Eyvallah Ahmet. Oyun oynuyorsan da gel yani. Klanımız açık. PUBG.
Aynen öyle. Bug'cı oynuyoruz. <laughs> Bug'cı oynayan arkadaşları bekleriz.
Evet.
Ya ben evet abi Discord sunucusunu bir toparlayayım da
Eyvallah, sağ ol.
Bot mot bir şeyler.
Discord'da alalım.
Allah razı olsun.
<laughs> Sağ olasın.
Şey demek isterdim. Biz geri geldik. Yeni gelmedik demek isterdim de yeni geldik.
<laughs> Abi valla
<chuckles> YouTube'a yeni geldik.
Yeniyiz biz de bak.
abi bir sorry.
<coughs> Bir süre Harbiden bir sürü modundayız şu an.
Geliyorum ben.
<laughs> Tabii tabii. Millet PUBG oynanan <laughs> hareketsizlik nedeniyle oturum kapatıldı. Oyun bile attı bizi.
Ay.
Çok goy goy yapıyorsunuz. Kapattım bağlantınızı dedi, gönderdi.
O ne lan? Zamanında parasını verdik, konuşmasın.
Hakikaten ya.
Oy.
Bedava mı aldık lan?
Ondan da.
Fakir miyiz? Para verip, <laughs> para verip aldık.
Hile miyiz lan biz?
<laughs> Tridine banarız. İki tane kutu açayım lan bari. Ne geldi? Hiçbir şey. Gri. Allah'ım S12K en sevdiğim silah. Thompson.
Ne oluyor lan?
Tommy Guy.
Steam saçmaladı gene ya. Bu Steam niye? Güncelleme mi geldi acaba?
Steam.
Yo. Offline oluyor, online oluyor. Kafasına göre.
Abi iki tane bak şöyle bir aklıma bir şey geldi ya.
Çıldıracağım.
Kutu açarken ekranı biraz daha küçültecek bir movement koyalım. İnceden bir çarpma oldu. Hakkını helal et yaşlı kurt. Ya 32 mi?
Bakma.
Oğlum 32 yaş. <laughs> Yani Allah'ım. Biz 47.
Teşekkür ederim 32 dediğiniz için.
Ama bak abi buradan kutu açılışından görebiliyoruz.
Desene abi.
Oyun çok ortalı değil ama ya.
Abi ortalığı şu anda aslında da kutu açılışı böyle saçma oluyor. Neyse şey yapacağım ya. Transaction yaparım ben ona. Kayarlı
Biraz daha
Ay.
dönerli.
küçültebilir.
Abi, transla başladın cümleye.
Bak Ahmet Şahin üye olduğu mesajı da geldi.
Aklım gitti.
Otomasyonumuz da çalışıyor. Güzel. Yeni üyemiz. Hoş geldiniz.
Abi çok. Aha.
Patates. Abi bu arada abi üyelerimiz interaction yapabiliyor. Patates, alkış. Başka ne vardı lan? <laughs> Bir şeyler daha vardı. Ne?
Hepsi açık.
Tamam mı?
Ya böyle güzel efektler varsa şey yapalım abi. Ekleyelim.
İnce. Abi o ekran sende, bizde yok ki.
Hayır hayır. Abi siz sesi bulun bana. Ben eklerim.
Biz NPC'yiz abi.
Ha. Yok ekleriz ya. Ben neler bulurum da benim bulduklarımı sen koyabilir misin? Asıl o.
Yayına koyamayız.
Abi <laughs> işte
Ya, lok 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 lok.
<laughs>
<chuckles>
patates var. Helal var. Alkış var. Hello var bir de.
Abi sen ekranın alt yarısını al. Bu şekilde çok küçük kalmış senin görselin diyor. Zaten biz Bora abiyi küçültmeye çalışıyoruz.
Benim, oğlum ben zaten
Oğlum,
<laughs>
büyük bir insanım.
Bora abi
Geniş bir insan olduğu için.
Küçültün beni.
çok büyük lan.
<laughs>
Adam çok büyük oğlum. Sen bakma şu an kedi görünüyor sadece.
<laughs> Oğlum, bu görünen sadece buzdağının üst tarafı.
Yani o görüntünün 10 katı, aynen 10 katı yerin altında var onda.
<laughs> Neyse, atletli yayın açarsam 200 aboneyi bir hızla aşarız.
Abi diyorum sana ya.
100.000 mi? Üf.
Aç müziği, tır sür abi.
Böyle.
Abi inanılmaz izleniyor ya. Çıldıracağım. Adamlar uyurken açıyor yayın.
Evet, çok da güzel.
Tır sürüyorlar.
Oğlum ben uyurken yayın açsam kim izler Allah aşkına ya? Zattırı zutturu.
Abi izliyor.
Öyle deme.
Psikopatlar var abi.
Star Wars'un Imperial March'ını çala çala sabaha kadar. <laughs> Dağıt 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 diye.
Evet.
O var ya, gecenin geyikleri diye kanal açsak tuttururuz yemin ediyorum.
Ahmet'i çok sevdim ben ya.
A- <laughs>
Ben de sevdim Ahmet'i.
Kafa çok iyi.
Ahmet ben altta tabure kullanıyorum onlar için.
A
Sıkıntı yok.
Ve yalan söylemiyor.
İki tarafı.
Harbiden altı taburesi var.
Bir yanak bir yanak.
Tabii tabii.
<laughs>
Dört basamaklı tabure var. Ona koyuyorum birini.
Şaka yaptığımı zannediyor Ahmet de.
<laughs> Nanda datte bayo. Böyle dursun ya.
Evet abi.
Böyle iyi be.
Biraz daha ortalamak lazım gibi ama bilmiyorum ya.
Hı.
Abi neyi ortacı anlamadım ki.
Biraz daha mesela şu an ona da aç diyor ya, o ortalı değil yani. Anlatabildim mi abi? Biraz daha çekebilirsin, küçültebilirsin. Az daha küçültebilirsin yanlardan.
Gerek var mı?
Yanlardan küçültebilirsin.
Hmm.
Abi anlamadım ben. Yanlardan küçültebilirsin ne demek?
Tıraş olun demeye çalışıyorsun.
Yani şu an yatay ekranda dikey yayın yapmaya çalışıyorsun ya. Yanlarına biraz daha çek, biraz daha küçülsün yani ekranın.
Hı.
Sıkıntı yok. Hani orantılı çekmiyor mu?
Ha tamam.
Küçültmüyor mu? Heh, aynen.
Aspect ratio'ya göre çekiyor.
Aynen. Tamam.
Şu ha biraz daha ekran görünsün diyorsun aslında.
Biraz daha geniş. Evet. Biraz daha gözükebilir. Aynen.
Dur bakayım şöyle. Şunu şöyle bir aç.
<laughs> Büyük beden.
Ne?
Abi hediyeyi aldın, hadi iyisin.
Ahmet 100 kişiye abonelik hediye etti.
Ahmet Ahmet iletişim bilgilerini gönder bize.
<laughs> İban gönder Ahmet.
<laughs> İban gönder.
Ay ben.
İstanbul Merter'de misin yoksa? Bak Şardonlu Mardonlu dedin. Ciğerimi yedim benim.
Yok lan sakın gönderme oğlum. Saçmalama. Burada gönderme. <laughs> Abi şu aktif kaç izleyici var?
<laughs> Bilmiyorum bak, bakayım.
3.
Bir anda 500-600 izlenmeye başlamışız meğer.
Bir an var bir
Anlık izleyici sayısı 5. Güngör ah be.
Güngören'deymiş.
Ulan var ya.
Güngören.
Kaan, sana uzak mı oralar?
Kanka Güngören çok uzak bana. Ama Güngören şey ya, Teksas'tır bizim Güngören.
Haznedar Hmm.
Ha, Hazneler biraz daha iyi Güngören'e göre ama Teksas'tır ya Güngören, Esenyurt.
Evet abi. Test yayınımızı da yaptığımıza göre.
Aynen. Ahmet bu arada iletişim bilgilerini bana bir şekilde ulaştır ha. Bak şeyde kanalda mail adresim var, oraya mail at. Ha, İşimiz düşümüz düşer yani, ne olacak? Sağa sola tişört mişört yaptıracak oluruz. Tanıdık yaptırırız abi, ne olacak?
Ha, belki biz yaptırırız.
Bir Baba Gamer diye.
Ama bence tişört yaptırmıyordur ya. Direkt alıp satı yapıyor herhalde. <laughs> Gündeciliği gören yok.
Aa, harbiden öyle. Güngören öyle yani.
Tabii tabii canım orada. Instagram var mı?
Bir Baba Gamer var kardeşim.
Var. Yeni açtık, Bir Baba Gamer var. Öbürünü hani kişisel dursun, Bir Baba Gamer. Oradan takip et.
Sen onu abi şeye eklemedin mi?
Aa bak mesela abi Instagram'ını da ekleyebilirsin sağa sola.
Eklemen lazım. Eklemiş olman lazımdı.
Aynen.
Abi YouTube'da var zaten ama eskisi vardı.
<coughs>
Süper.
Atölyem var.
Zengin ya Ahmet.
Aa, benim eski yok mu abi? Atölyecilik en berbat kısmı
Değil mi ya?
O, o,
ya.
Aslında işin en zor kısmı o.
o, o bölgede abi. <laughs> Abi ama şey lazım ya, bak böyle abi network olayı böyle gelişiyor, tamam mı?
Alıp satmak daha kolay. Üretmek daha zor hakikaten.
Şimdi mesela Ahmet'le tanıştık.
Tabii canım.
Ben arada muhabbet ettik vesaire. Bir gün birisi bana soracak abi böyle tanıdık var mı? Ha var diyeceğim, işte bizim bir arkadaş var Ahmet diye. Konuşalım diyeceğim, arayacağız. Ondan sonra iş abi böyle genişliyor.
Tabii kesinlikle.
Dur bakalım hemen.
He.
Oğlum bir saniye, hangi ekranda açıktı lan? 500 tane ekran oldu.
Ahmet.
Evet. Ahmet kardeş ofa bas.
Neredesin?
<chuckles> Olamaz Ahmet.
<laughs> Baba
<chuckles>
<laughs>
kardeşim. Baba.
Ulan ya.
Abi.
Abi.
Yayına vermiyorsun değil mi abi burayı?
Ha? Veriyoruz da yani ne olacak ki, her yerde <laughs> geçiyor.
Ya bu zaten kayıt olmayacak.
Ney?
He.
Nasıl kaydoluyor? <laughs> YouTube'da cayı cayı kayıt yapıyor.
Ama şu an canlı yayında.
Ya bırak, bu da goy goy olsun.
Abi kaldırırsın videoyu.
Niye ki? <laughs> Bak.
Ya sen bilirsin.
İfşa alamıyorum abi kimseyi. <chuckles>
Aynen aynen. Özel mesajlara falan girdim. Boş ver bunu salla.
Ya ne olacak abi ya?
Gerek yok.
Dur Ahmet, hangisini ekledin sen? Bir Baba Gamer'ı mı ekledin? Öbürünü mü ekledin ya? Dur. Göremedim.
Ahmet dur bakayım ben de şuradan.
Bir Baba Gamer hey Allah diye böyle.
Mehmet Karadaş kim abi?
Benim eski bir arkadaş.
Ha.
Ne oldu ki?
Sordum. Burada takipçiler dedi de o yüzden.
Ha, tanıdık diye geliyor. <laughs>
He.
Ha, Ahmet gelmiş ya. Ahmet gelmiş adam.
Ahmet botoks mu var lan?
Dur bakayım.
Delikanlı gibi söyle. <laughs> Botoks var mı kardeşim?
Ben nerede oğlum, ben göremiyorum.
Şey, Bir Baba Gamer yeni hesabı takip ettin mi sen?
Yeni hesaptı.
Oğlum bende niye görünmüyor lan?
Yok yenile abi.
Ha, şimdi geldi. Ahmet Şahin. Ahmet, takip aldım seni.
Ama Ahmet çok yakışıklı çocuk lan, baksana. Ay maşallah.
Ahmet yani yakışıklı çocuk canım yani.
Hakikaten iyi ya. Helal. Bakımlı.
De bir ufaktan bir botoksumsu bir şey var galiba ama gerçi ışık yukarıdan vuruyor.
Oğlum nereden anladın ya? Hayır, cüncük kadar fotoğraf var.
Ben anlarım abi. Ben anlarım abi.
<laughs> Adam da botoks uzmanı.
Ben anlarım abi.
Bak şey, firmanın şey de var.
Botoks.
As Here.
<laughs> Gün gören de botoksu ne yaparlar?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor çocuk haklı.
Biz de onu takip edelim abi.
<laughs>
Verdim takip.
Derken aslında az
Aynen aynen. O ne lan, dur.
Sayfasını takip ederim.
Merhaba oyun severler.
Merhaba oyun severler.
Merhaba merhaba.
Abi. Merhaba.
Selamun aleyküm.
Mesela Ahmet bu çekimlere para veriyor değil mi ya?
Yo, ne alaka?
Hangi çekimlere?
Kendi hayır sayfasındaki.
Hayır, kafede otururken çocuk kendisi çekmiş.
Onu demiyorum oğlum. Kendi firmasının çekimleri var.
Abi haberim yokmuş gibi çek pampa diyor.
Ha tabii tabii. Tabii canım.
Bak bunların hepsi manken abi çocuklar.
Dın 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 dın.
Ahmet'in sayfayı mı?
Tam benim stilim.
Abi yayını mayını her şeyi bıraktık.
Ahmet'te para var oğlum, baksana.
Şu an yayının odak noktası Ahmet.
Hakikaten ya.
<laughs>
<laughs>
Ahmet.
Ana ekrana da vereyim mi?
Ya yok verme abi.
Ahmet ünlü edeceğiz seni.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bundan bir 6 ay sonra biz 1000 kişiye falan ulaştığımızda Ahmet seni ünlü edeceğiz.
<laughs> Tamam, bundan sonra tekstil işlerinden Ahmet sorumlu kardeş, tamam mı?
Bak bu adam bak.
Şapka şeydir. Klana yaptıracağımız kıyafetlerin hepsini Ahmet yapıyor.
Ya benim değil.
<laughs> Oğlum biz oyunu bırakalım, goy goy yapsak daha fazla izleyicimiz olacak lan.
Abi bizim goy goy yarım saat sonra Silivri'de biter. Ben sana söyleyeyim.
Ya evet ya biz.
<laughs> Evet, o biraz sıkıntı.
Silivri'de biteriz
Aynen.
Benim şuraya bir tane
abi biz.
Evet.
keypad'le şey böyle araya bir koyacak bir şey yapmam lazım. Mekanizma yapmam lazım. Yoksa sıkıntı olur. Ahmet bana bir tişört yap ya. Dur bak hemen sana bir resim göstereyim. Nerede lan? Fuck the system resmim nerede?
<sighs>
Hoppa. <laughs> Sağ olasın. My Drive. Documents.
Çağlayan Adliyesi. Vay anasını.
Oğlum adliye madliye deme ya.
Yok be abi, Instagram bakarken karşıma çıktı. Buralar adliyeler yoğun ya.
Dur bakayım.
O açıdan.
Fucking.
Aa, çok güzel lan. Bunları aa.
Okey.
Ya bu birkaç tane şey yapmıştım.
Fucking falan diyor abi.
Ses bulmuştum.
İlk bulduğum fucking mi abi?
Ha bak bu <laughs> Yahya'ya araba çarptığı sahneye şu sesi kullanacaktım bak.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Olabilir, evet, aynen.
Yahya'nın arabalarla derdi ne zaten ya? Arabalar üzerinden geçiyor adamın.
Abiler saat 2'ye geliyor ha.
Harbiden ya abi.
Ya gelsin ya.
Aynen.
Yarın benim biraz yoğun geçecek.
Evet.
Bir hareketli olacak yarın. O yüzden abi ufaktan kaçak. İnceden kaçalım abi. Yahya şu şeye bak ayaktaysan. Repo oyununa bak. Ben demin oynadım.
Bakarım ona ya. Benim yatmam lazım. Çok yoruldum bugün.
<laughs> İyi hadi yat bakalım. Ahmet, ekledim seni Instagram'dan bu arada.
Tamam, ben kaçar.
TikTok, MikTok ıvır zıvır varsa ekle. Bu arada bak YouTube'da şey var. Sosyal medya linkleri var. Orada diğer platformlardaki şeyler de var. Onları da ekle. Bu arada biz kaçalım.
BABA Gamer.
Ekip yoruldu. Ben de yoruldum. Sabah erken kalkacağız.
Aynen aynen.
Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Haydi iyi geceler. Görüşürüz.
Ahmet sana da iyi geceler lan.
Haydi iyi geceler Ahmet.
Hadi, dikkat et Güngören'de kendine.
İyi bak kendine.
Eyvallah, görüşürüz.
<chuckles> Hadi eyvallah.
Bir şey olursa haber ver, geliriz. <laughs> İstanbul şubemiz var. <laughs> Adliyede de tanıdık var.
Ama ben <chuckles> ben oraya gidene kadar çocuğun bütün organları alırlar.
<laughs> Vallahi. Neyse ya, Kadir abiye söyleriz, oradan müdahale ettiririz.
Aynen çözdürürüz. Hadi abi iyi geceler, ben de kaçtım.
<laughs> Hadi iyi geceler.